Ben, Chicago'nun güney yakasında küçük ama sevgi dolu bir evde büyüdüm. Babam Fraser sık sık evin küçük detaylarına dikkat eder, annem Marion ise bize her zaman cesaret verir ve hayal kurmamız için alan açardı. Küçük yaşta fark ettim ki azim ve merak hayatta ilerlememin anahtarı olacak. Hayat bana nereden geldiğimin değil, ne yapmak istediğimin önemli olduğunu öğretti. Çocukken karşılaştığım zorluklar beni güçlü bir birey olmaya hazırladı. Ailem bana her zaman şunu gösterdi: Hayat, karşına çıkan engelleri nasıl karşıladığınla ilgilidir. Lise yıllarında kendimi daha da geliştirmeye başladım. Çalışkan olmam gerekiyordu ve Princeton Üniversitesi Chicago'da avukat olarak çalışırken toplum projelerine katılmaya başladım. Her projede bir şeyler öğrendim. İnsanlarla bağlantı kurmak, liderlik etmek ve fark yaratmak. Bu dönemde hayatımın dönüm noktasıyla karşılaştım. Barack Obama ile tanıştım. Onunla birlikte hem kişisel hem de toplumsal anlamda büyüyebileceğim bir yolculuğa çıktım. Hayatta karşına çıkan insanlar ve fırsatlar, doğru zamanda doğru yolda olursan hayatını değiştirebilir. Beyaz Saray'da geçen yıllar bana sorumluluk ve güç kavramlarını farklı bir açıdan öğretti. Sağlıklı beslenme ve çocukluk obezitesiyle mücadele ettik. Genç kızları güçlendirme projeleri başlattık. Eleştiriler ve zor dönemler olsa da kendi kimliğimi korumak ve toplumda fark yaratmak için adımlar attım. Güçlü bir pozisyonda bile insanlara ilham verebilir ve fark yaratabilirsin. Önemli olan amacına odaklanmak ve cesur olmaktır. Hayatım boyunca öğrendiğim en önemli ders şudur: Kendine inan, azimli ol ve her deneyimi bir fırsat olarak gör. Zorluklar seni güçlendirir, başarılar ilham verir. Herkes kendi hayatının lideridir ve her dönüm noktası yeni bir başlangıçtır. Siz de kendi hikayenizi yazarken cesur olun ve asla vazgeçmeyin. Unutmayın, hayatını şekillendiren kararlar ve dönüm noktaları sizin ne yaptığınıza bağlıdır. Siz de kendi potansiyelinizi keşfedin ve ilham verin.